Hem de kitapların bir şeyini de gezin. Tabii ki okuyacaksınız ama. Çocuklar burada kitaplara da bakabiliyorsunuz.
Kitap serisi var mı sizde?
Hayatım bu sadece kültür yayınlarımız var, çocuk kitaplarımız var. Ama kütüphanemize geldiğin zaman sana kitap da.
Şu kırmızı kitap istiyorum.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Kendini çarpıcı gibisin.
Ben şunu beğendim.
Ha, yukarıdakini almaya çalışın. Tamam mı? Şimdi de bana dönün ikiniz. Kütüphane haftası olduğu için okullarımızı ziyaret ederek çocuklarımıza, gencimize, yaşlımıza kitap tanıtımını da sunuyoruz. Ve çocuklar kitapları okuyor. İstediği zaman üye de olabiliyorlar. Ve bunu sadece bugünlük değil, istedikleri zaman okullardan gidiyoruz ve çocuklarımıza kitapları sevdirmek için mücadele ediyoruz.
Gerçekten çok değişik oldu. İçindeki kitaplar olsun, nasıl diyeyim, davranışlar olsun çok güzel. Kitaplar, içeride bir tane kitap gördüm, o kadar güzeldi ki yani çok güzel bir kitaptı. Bundan dolayı biraz mutluluk duydum.
Memleketteyken, Kayseri'deyken bir kere gitmiştim kütüphaneye. Ama yani bununki bu taraftaki kadar güzel değildi orası. Yani bu biraz daha güzel oldu benim için.
Okulumuza ilk defa gezici kütüphane geldi ve bundan çok mutluyum. İstediğimiz kitapları gezdik, okuduk. Bundan çok mutluyum. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür ederim.
Bence kütüphane çok güzeldi ve çok sevdik. Arkadaşlarımız da çok sevdi. Ve böyle daha çok şey etkinlikler falan yapılması bence güzel olur.